Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da YÖK Atlas'tan kendi tercih listemizi nasıl oluşturabiliriz'i anlatmaya çalışacağım size. Şimdi biliyorsunuz birçok program var, web sitesi var. Doğrudan size tercih listenizi oluşturabilecek. Ben size daha önceden tercih sihirbazında lisans ve ön lisanstan tercih yapabileceğimizi söylemiştim. Örneğin ön lisanstan gördüğünüz gibi bu sayfada, ilk sayfada turist rehberliği çıktı. Şurada bir listeme ekle butonu var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer ben bu üniversite ya da bu programı tercih etmek istediğim zaman listeme ekle kısmını tıkladığımda bana şöyle bir uyarı veriyor. Üye girişi yapmalısınız. Giriş yapmak için tıklayın diyor. Ya da şu bölümde tercih listem şeklinde görünen bir sistem var, görüyorsunuz. Oraya bakabiliyorsunuz. Şimdi burada normal bir web sitesine üye olur gibi e-posta adresiniz ve kendi oluşturacağınız şifreyle bir üye giriş profili oluşturuyorsunuz. Benim üye giriş sayfam şu anda açık değil. Açık olduğu zaman şöyle bir liste oluşturabilecekti size. Tercih sihirbazından örneğin ön lisanstan girdik. Yine TYT'den girmiş olalım. Buradan listeme ekle dediğiniz zaman size şu satırın, gördüğünüz gibi şu satırın hepsini sıralamasıyla birlikte bir Excel tablosuna sizin adınıza listeleyecek. Ondan sonra da o tablo üzerinden üste taşıma, alta taşıma gibi bu şekilde kendince size bir liste oluşturma, eleme yapabileceğiniz bir sayfa oluşturma kısmında fayda sağlayacak bir tablo oluşturmuş olacak. Biz tercih listemizi genellikle YÖK Atlas üzerinden yapıyoruz. Dediğim gibi çok güncel bilgileri oluşturduğu için sizin de kısa bir süre içerisinde üye olup listenize ekleyerek kolayca sistem oluşturabileceğiniz bir alan sunuyor YÖK Atlas.